Umutlu haberler var, iyimserlik aşılayan gelişmeler oluyor diyerek başlamıştık ana habere. O haberlerden biri daha var sırada. Profesör Ercüment Ovalı bundan 2 hafta kadar önce kendisi ve ekibine tahsis edilen bir alana aşı çalışmaları için girmiş. İlk müjdeyi de geçen hafta vermişti. Kısa sürede insanların hayatına dokunabilecek bir tedavi metodu geliştirildiğinden bahsetmişti Ercüment Hoca. İkinci müjdeyi bugün verdi. Üstelik bu kez bir de tarihten bahsetti. 23 Nisan'ı bekleyin dedi. O gün bütün dünya ne yaptığımızı görecek cümlesiyle. İşte sadece bizi, Türkiye'yi değil, dünyayı da ilgilendiren o açıklama.
Bir ülke bir virüsle savaşmak istiyorsa öncelikli olarak bu virüsü izole edebilmeli ve çoğaltabilmeli.
Koronavirüs salgını yayılmaya başladığı gün birçok bilim insanıyla aynı anda Ercüment Ovalı da insanlık için çare arayışına girdi. Kendisi ve ekibini laboratuvara kapattı, haftalardır da hiç çıkmadı. Ünlü profesör 45 gün sürmesi planlanan karantinanın ilk haftasında yüksek risk nedeniyle yalnız çalıştı.
İnsanların çok kısa sürede hayatına dokunabilecek bir tedavi metodundan bahsetmek istiyorum.
7 günün sonunda çalışmaya ekibi de dahil oldu. Herkesin gözü kulağı onlardan gelecek haberdeydi.
Önce oksijeni daha iyi içeriye nasıl alabiliriz? Bunun hızla çalışılması lazım.
Kapandıkları laboratuvardan haftalar sonra sadece bir cümlelik bir açıklama çıktı dışarıya. Açıklamayı yapan çalışmanın başındaki isim Profesör Ercüment Ovalı'ydı. Tarih verip 23 Nisan'ı işaret etti ve aynen şöyle dedi. Tüm dünya o gün sadece bir ay içinde çalışmalarımızda nereye vardığımızı görecek. Ercüment Ovalı'nın koronavirüsle mücadele için önerdiği tedavi yöntemleri de Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış, salgının başından itibaren kullanılmaya başlanmıştı.
Aslında bu çok klasik eski tedavi gerçekten işe yarayabilir.
Onlardan biri plazma, diğeri de kök hücre tedavisi ve her ikisi de hastaların iyileşme sürecinde çok önemli ve ciddi etkiye sahip.
Bir ülke bir virüsle savaşmak istiyorsa öncelikli olarak bu virüsü izole edebilmeli ve çoğaltabilmeli.
2 haftayı aşkın süredir ekibiyle laboratuvarda olan Ovalı sosyal medya üzerinden aralıklarla paylaşım yapıyor. İşte onlardan biri. Tarih 9 Nisan. Şöyle diyor Ovalı: 23 Nisan 100. yılımız. Allah nasip etsin, dua edin. Ve 6 gün sonra bugün çalışmaların ne aşamada olduğuna dair bu kez müjde niteliğinde bir haber verdi Profesör Ovalı. Tüm dünya sadece bir ay içinde 23 Nisan'da çalışmalarımızda nereye vardığımızı görecek dedi.